Herkese merhaba. Teknik Fikirler YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir eğitim içeriğiyle yine sizlerle birlikteyiz. E, bugünkü eğitim içeriğimiz SolidWorks e, modelleme programı ile alakalı olacak. SolidWorks modelleme programına giriş niteliğinde bir video olacak bu. E, serinin devamında e, sırasıyla komutları ele alacağız. Bugünkü videomuz SolidWorks programı nedir? Ne işe yarar? Arayüzüne bir giriş yapacağız. İşte arayüzü nasıl? İşte arayüzündeki hangi sekmeler var? E, sekmelerin içeriği ne? E, bunları göreceğiz hep birlikte. Serinin devamında her sekme içerisindeki komutları tek tek sırasıyla inceleyeceğiz. Komutları e, tek tek inceleyip öğrendikten sonra tabi bunlar uygulamalı şekil, şekilde olacak. Komutları öğrendiğimizi e, varsayıyorum. Komutları öğrendikten sonra e, yine hep birlikte SolidWorks'e bir parça modelleme yapacağız. O da yine kolaydan zora doğru birkaç çeşit parça modelleyeceğiz hep birlikte. Bu şekilde SolidWorks eğitimini tamamlayacağımızı düşünüyorum. Temel bir eğitim olacak. Eğitim tamamen bittiğinde tek başınıza bir parça modelleyebilir duruma geleceksiniz. Öncelikle ben SolidWorks programı nedir, ne işe yarar, bunlarla alakalı ufak bilgiler vermek istiyorum. SolidWorks programı endüstriyel anlamda e, modellemeye yarayan bir program. O E M üreticiler, yan sanayi üreticiler, e, genelde yan sanayi üreticiler kullanıyor. Tabi SolidWorks programına alternatif daha gelişmiş programlar da var. SolidWorks yan sanayi üreticiler için e, aslında biçilmiş kaftan. Eklentileri de var bu programın. E, mesh dataları daha rahat okuyabilmesini sağlayan e, Geomagic eklentisi var mesela. E, sheet datayı böyle daha verimli kullanı, kullanabilen ekstra eklentiler var. Yani bu eklentilerle aslında SolidWorks programı böyle daha kullanılabilir, daha e, işlevsel bir program haline gelebiliyor. Ama e, yan sanayi üreticiler için e, kesinlikle yeterli bir program. İsterseniz e, programımızı çalıştıralım. E, giriş arayüzünü bir görelim. Giriş arayüzünde neler var? Hep birlikte kısaca onları inceleyelim. Benim programım Solid iki bin yirmi iki. Sizin programınız daha eski olabilir. Ee, eski ve yeni arasında çok fazla bir komut farkı yok. Çok fazla değil, hiçbir komut farkı yok. Her sene güncelleme alıyor SolidWorks programı ama ekstra eklenen bir komut olmuyor. Hani eski program kullanıyorsanız çok fazla sıkıntı yaşamayacağız. Sadece komutların, barların renkleri değişiyor. Onun haricinde her şey aynı. Açılış arayüzü gördüğünüz gibi arkadaşlar, işte yeni parça modellemek istiyorsak parça kısmından gireceğiz. Daha önceden modellediğiniz parçalarınız varsa zaten bir sonraki seviye oluyor. Zaten parça modellemeyi öğrenmiş olmanız lazım. Halihazırda parça modellemişseniz kenarda. Halihazırda kenarda modellediğiniz parçaların montajlarını işte bu sekmeden yapacağız. Montaj kısmından.
Daha ileri seviye diye düşünebiliriz. Yaptığınız parçaların, işte mo-, e, modellerin e, ya da montaj modellerin teknik resmini almak istiyorsanız da bu sekmeden ilerleyeceğiz. Daha önceden işte son kullandığınız dosyalarınız, yaptığınız çalışmalarınız, modelleriniz varsa bu bölgede görünür. E, ben dosyalarımın yerlerini değiştirdiğim için, masaüstümü toparladığım için burada şu an dosyalarımın konumlarını bulamıyor. Bulunamadı yazıyor zaten. İsterseniz e, parçadan bir giriş yapalım. Arkadaşlar, e, SolidWorks programının e, kullanıcı arayüzü gördüğünüz gibi solda bir unsur ağacı bölümü var. E, siz herhangi bir düzleme çizim açıp, e, bir sketch açıp e, çalışmaya başladığınızda o sketch'i burada paket halinde altına ekliyor. Her e, yaptığınız çalışmayı bu burada sol tarafta paket paket ekliyor. Atıyorum siz ilerlediniz ilerlediniz belli bir noktaya geldiniz. Geri dönüp bir şeyi düzeltmeniz gerekiyor. Bu unsur ağacından işte geri dönüp düzeltmek istediğiniz unsura tıklayıp oradan gerekli düzeltmeleri yapabiliyorsunuz. Yani bu işte sizin mo-, e, modelinizi, e, unsur ağacınızda yaptığınız herhangi bir değişiklik modelinizi en baştan en sona doğru sırasıyla etkileyecektir tabi. Hani bunları e, mümkün mertebe birbiriyle ilişkilendirmeden modelleri giderseniz e, hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Temelde e, SolidWorks programı ve SolidWorks programına alternatif işte daha gelişmiş programlar da var. Temel, temel mantığı hep aynıdır arkadaşlar. İşte bir düzleme sketch açarsınız. Hiç illa düzlem olmak zorunda değil. Bir yüzeye sketch açarsınız. Açtığınız sketch'te yaptığınız o çizimle bir geometri oluşturursunuz. Mantık hep aynıdır yani. Temelde mantık bir düzlem üzerine açılan sketch'le geometriler oluşturmak. E, bu ge- geometrileri birbirleriyle ilişkilendirip istediğiniz geometriyi elde etmek üzerinedir. SolidWorks programı da aynı mantıkla çalışıyor. İşte biz bir düzlem üzerinde bir e, sketch açacağız, bir çizim açacağız. O çizimin üzerinde belli şekiller oluşturup onlara işte e, extrude falan vereceğiz. Model oluşturmaya çalışacağız. Bahsettiğim gibi sol taraf tamamen unsurlarımızın oluşacağı bölge. Yukarıda ne var? E, unsurlar kısmı var. Ben unsurlara geçmeden önce çizim, çizim kısmını anlatmak istiyorum. Bu her bir sekmenin içindeki komutları tek tek inceleyeceğiz. Çizim sekmesinin içini komple bir bütün olarak inceleriz. Ama diğer unsur, diğer e, sekmelerin içindeki her bir komutu tek tek video video olarak inceleriz. Çünkü e, ben bir extrude vermek istediğimde o extrude, extrude komutun içinde farklı farklı parametreler var. E, ben bunları tek tek e, görmenizi istiyorum. Bir şeye takıldığınızda geriye dönüp işte extrude komutunu aradığınızda, atıyorum bizim sayfamızda, Extrude komutunun işte o e, kaçırdığınız parametreleri, o kaçırdığınız küçük nüansları yakalayabilirsiniz. Çiz, ama çizim sekmesinin içinde komutların hepsini bir video olarak işleyeceğiz. Çizimin içinde düzlemli, düzlemlerin ya da yüzeylerin üzerine açabileceğiniz iki tane seçenek var. Bir düzlemlerin ya da yüzeylerin üzerine açabileceğiniz normal çizim, bir de üç B çizim. üç B çizim için e, herhangi bir düzlem, herhangi bir yüzey gerektirmez. üç B çizim açtığınızda siz serbest uzayda herhangi bir çizgi çizebilirsiniz. Onun da farklı e, yöntemleri var. Sırası geldiğinde ona da değiniriz. İşte yaptığınız çizimi e, ölçülendirme kısmı, işte e, circle, merkle, dikdörtgen, çokgenler falan. Bur- buraya komple bir video olarak inceleyeceğiz hep birlikte. Sonrasında unsurlar var. İşte unsurlarda da çizimi kullanarak e, oluşturduğunuz o geometrileri katıya çevireceğiniz sekim, şey, butonlar bulunuyor, komutlar bulunuyor. Unsur sekmesinin içi bu şekilde. Şu an döndür ve extrude komutu aktif. Diğerleri niye pasif diye e, düşünüyor olabilirsiniz. Bunları aktif etmeniz için bir çizim e, oluşturup o çizimi o çizimi kapatıp çıkmış olmanız gerekiyor ki buradaki işte süpür, işte loft, sınırlı sınır ile katı oluşturma gibi komutların e, komutlar o zaman aktif olabiliyor. Hani bu kom, bu komutlar aslında onaylanmış, kapatılmış iki tane çizime ihtiyaç duyuyor. O yüzden şu an pasifler. Bizim ekranımızda hiçbir çizim olmadığı için o yüzden pasif şu anda bunlar. E, bunun için de tek tek komple inceleyeceğiz. Yüzeylere geçiyorum. Yüzey, ben yüzey sekmesini çok seviyorum. Ben e, model oluştururken genelde yüzey çalışırım. Hani e, illa sheet metal falan olmasına gerek yok. Yüzey çalıştığınız zaman e, oluşturmak istediğiniz geometrileri aslında daha rahat oluşturabilirsiniz. Body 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 oluşturduğunuzda bazı problemler çıkıyor. İşte birbiriyle kesişen body'ler, istemediğiniz yerleri hani e, cut extrude yapıyorsunuz. Birbirinden çıkarıyorsunuz, atıyorum bo boolean işlemler yapıyorsunuz. Body'leri birbirinden çıkarttığınızda kesmesini ya da yok etmesini istemediğiniz bölgeleri yok edebiliyor. Bu sefer oraları yama, yama yapmakla uğraşıyorsunuz. Ama yüzey çalışırsanız böyle şeyler olmuyor. Ben yüzey, e, hani bütün arkadaşlarıma da yüzey tavsiye ediyorum. E, mümkün mertebe yüzey çalışmaya özen gösterin. E, yüzey çalışmak daha pratiktir. Modelleme yaparken sizi böyle farklı bir seviyeye ulaştıracaktır yüzey çalışmak. Ben de bu işe ilk başladığımda işte cut extrude'larla hep body, hani dolu body, dolu kütüklerle modelleme yapıyordum. İşte zamanla zamanla işin pratiğini öğrendikçe yüzeylerin aslında çok çok daha pratik olduğunu öğrendim. Kesinlikle yüzey çalışmanızı öneririm.
E, yüzeylerin içindeki e, komutlarda yine şey e, diğer unsurların içinde olduğu gibi e, kimi komutlar yine iki, iki farklı hani onaylanıp kapatılmış sketch'e ihtiyaç duyuyor. O yüzden pasif olanlar var. Zamanla sketch'ler oluşturuldukça bu e, komutlardan aktif olacak olanlar olacak. Onları da hep birlikte sırasıyla işleyeceğiz. Sac levha muhakkak duymuşsunuzdur. Sheet metal diye geçer zaten. Şöyle bir algı var. SolidWorks Sheet Metal'de sac üretilmiş bütün ürünlerin modellenebileceği düşünülüyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Sheet metal e, daha çok işte amorf olmayan düzgün geometrilerle işte kat kat kıvrılmış e, sacların sacları modelleyebileceğiniz bir e, sekme aslında. Böyle çok karmaşık geometrileri olan işte şu an gördüğünüz örnekteki gibi e, sacları modelleyemezsiniz. Hani sheet metal'de ben her şeyi, sac olan her şeyi modellerim diye düşünmeyin. Öyle bir şey yok. Sheet metal'in içindeki e, komutları tek tek göreceğiz. Ama sheet metal'in izin verdiği geometrileri modelleyeceğiz. İşte bu örnekte olduğu gibi. Ama bundan daha karışık e, geometrileri sheet metal yapamıyor. Bilginiz olsun. E, yapı sistemleri diye bir sekmemiz var. Yapı sistemlerinde de daha çok çelik konstrüksiyon falan bu tarz yapılar oluşturabileceğiniz komutlar bulunuyor. Profillerde de yine çelik konstrüksiyondan oluşturulmuş yapılarınızı kaynak yapmaya yarayan butonlar var aslında, komutlar var. E, siz bir yapı oluşturdunuz çelik konstrüksiyondan. E, bu, bu yapıyı birbiriyle işte perçin ya da civata değil de kaynakla birbirine sabitlemek istiyorsunuz. Bu, bu kısımdan onu birbirine sabitleyebilirsiniz. Kaynak atarak sabitleyebilirsiniz. Yine e, örnekler yaparız. E, birkaç kaynak montaj yaparız. E, bundaki komutları tek tek sırasıyla görmüş oluruz hep birlikte. Kalıp araçları da e, atıyorum siz bir model oluşturdunuz. E, modelinizin nihai sonucuna vardı. E, siz bunun kalıbını çıkartmak istiyorsunuz. Kalıbını çıkartmak istediğiniz zaman buradaki komutları kullanacaksınız. Veri taşıma benim en çok kullandığım kısım aslında. Oluşturduğunuz geometrinin, işte oluşturduğunuz modelin üzerinde değişiklikler yapmak istiyorsunuz. Hani parçayı yamalamak istiyorsunuz diyelim. Sketch'lerle uğraşmadan veya bir parasolid data çektiniz. Datanızın şeyi yok. E, unsur ağacı yok. Geri dönüp düzeltebileceğiniz bir unsur ağacı yok sol tarafta. Parasolid datalar genelde şey olur. E, alınmış data olur. E, unsur ağacı gelmez. O tarz parçalarda ben genelde e, bu e, sekme içindeki komutları kullanıyorum. İşte yüz taşıma, kes, ayır, birleştir bilmem ne. Hani ben, ben genelde bu kısmı kullanıyorum. Hesapla sekmesinin içinde parçanız, işte modelinizi yaptınız. Yaptığınız modelin e, malzemesini e, tay, buradan tayin edip buradan da e, kütle özelliklerine bakabilirsiniz. İşte e, o e, kütle özelliklerinden bir yoğunluk girip onun e, ağırlığını alabilirsiniz. İşte ölç, e, boyutsal ölçümlerini falan yapabilirsiniz.
Hesapların içinde bu kısımlar var. Bu kısımla alakalı daha fazla ekleyebileceğimiz e, bu bölgede sağ tıkladığınız zaman arkadaşlar e, sekmeler kısmında şu an pasif kapalı olan sekmeler de var aslında. İşte e, kapalı olan mesh modelleme var. Doğrudan düzenleme, işaretleme, SolidWorks Inspection, işleme araçları, SolidWorks eklentilerini hani e, varsa ekle, bir eklenti program aktif edip kapatabileceğiniz eklentileri yönetebileceğiniz bir sekme var. İşte Solid, SolidCam, SolidWorks Cam var. E, bu sekmeleri de aktif edip kullanabilirsiniz. Ama bizim e, so, bu SolidWorks eğitimimiz temel e, eğitim niteliğinde olduğu için temel seviye e, bu sekmelere değinmeyeceğiz. İleride belki bunlarla alakalı farklı bir eğitim hazırlarız. Ama e, bu, bu eğitimimiz temel seviye olduğu için o sekmelerle alakalı bir bilgi paylaşmayacağım. E, bugünkü videomuz e, bu kadar arkadaşlar. Umarım hepiniz için faydalı olacaktır. Eğitim serisini takip etmenizi şiddetle tavsiye ederim. Yorumlar kısmından varsa bir öneriniz dinlerim. E, her türlü öneriyi açayım. Belki farklı bir ilerleme şekli önerebilirsiniz. O şekilde ilerleyebiliriz. Ben tek tek komut komut ilerleyelim istiyorum. Bütün komutları gördükten sonra da hep birlikte işte parça modelleme yapmak istiyorum. Eğitim serisini o şekilde tamamlarız. Videomuzu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.